Herkese merhabalar, ben Damla.
Ben Uğur.
Dün Instagram'da size bir soru cevap videosu çekeceğimizi söylemiştik Uğur'la beraber. Siz de bana soruları gönderdiniz. Sizin sorduğunuz sorulara geçmeden önce hızlıca asıl böyle genel soruları cevaplayalım istiyoruz. Ee, evet ben Damla, yirmi altı yaşındayım ve yay burcuyum. Bunlar en genel sorulardı. Sen söyle.
Uğur, Oğlak ve yirmi dokuz yaşındayım.
Yaşın. Ee, ha, ne işle meşgulsünüz, hangi meslek erbabısınız diye soranlar var. Ben bunu çok anlattım. Hatta en son kötü yorumları cevaplıyorum videoma giderseniz orada böyle asıl o merak ettiğiniz işte iş mi bıraktın, ne oldu, işten mi ayrıldın sorusunun cevabını da verdim. Ee, Kadir Has'tan mezun oldum, yeni medya bölümünden. Ondan sonra da biliyorsunuz bir yedi sekiz aylık staj dönemim oldu. Sonra ben ajanstan ayrıldım. Şimdi de daha ufak, ufak tefek işlerle evden devam ediyorum. Tabii ileride tekrar sektöre dönme bir planım var. Söz sende.
Ben de on iki yıldır... E... Bu arada bana da sormuşlar mı ki?
E tabii ki de.
Hmm.
<laughs> Enişte ne iş yapıyor diye sürekli.
Tamam. <laughs> Ben on iki yıldır e, mağaza sektöründeyim, perakende sektöründeyim. Bir baştan alabilir miyim ben?
Tabii. <laughs>
Ben bir şey yapamadım işte. Bir cümleyi toparlayamadım ben.
Tamam.
<clears throat> Ben de on iki yıldan beri perakende sektöründeyim. Mağaza müdürlüğü yapıyorum. Bu kadar.
Tamam. En çok sorulan sorulardan bir tanesi nasıl tanıştınız sorusuydu. Bunu e, gerçekten bir yıl önce işte kanala çektiğim herhalde üçüncü, dördüncü videomda falan anlatmıştım. Soru cevap videomda. Şimdi de böyle kısacık bir özet geçeceğim. Dilerseniz o videoyu da izleyip bizim eskiden nasıl olduğumuzu da görebilirsiniz. Yıl iki bin on üç. iki bin on üçte Bakırköy'de oturuyorum. Okulun, Kadir Has'ın hazırlığı Bahçelievler'deydi diye. Ve o evden taşınıyorum. İşte gün geldi, evden taşınıyorum. Ev arkadaşımla beraber, Selin'le beraber işte eşyaları topluyoruz. Ama kolimiz bitti, bantımız bitti vesaire, hiçbir şeyimiz kalmadı. Ben de Twitter'a böyle iğneleyici bir tweet attım. Kendi arkadaşlarım görsün diye. Hani dedim birkaç kişi koli alıp gelse de yardım etse gibisinden. Bu arada Uğur'la da takipleşiyoruz. Hiç tanışmadık, hiç konuşmadık ama birbirimizi takip ediyoruz. Ve hiçbir arkadaşımın dönmediği o tweet'e Uğur döndü. Dilersen ben sana koli getirebilirim dedi. Ben de getir dedim. Tanımıyorum, etmiyorum ama en çok ihtiyacım olan şey o anda koli olduğu için okey getir dedim. Sonrasında hemen hızlıca anlatayım mı ben?
Ya direkt de bodoslama gitti değil mi? Merhabalaştık, selam sabah filan, nerede oturuyorsun?
Ha tabii. <laughs>
Abi bakıyor, ben de ben de Bakırköy'de oturuyorum bu arada. Dedim ben de Bakırköy'de oturuyorum, komşuymuşuz. Dedim kolye ihtiyacım varmış, ben getiririm. Kaç koli lazım?
Hmm. Sonra Uğur geldi elinde işte on tane böyle koliyle falan. Hakikaten on tane falan vardı bu arada. Selin'le tanıştı, bize yardım etti paketlenmede. Ee, sonra oturduk çay kahve muhabbet derken bir baktık muhabbet ilerledi. Biz işte iyi anlaştık, gülüyoruz, eğleniyoruz. Sonra Uğur çok böyle kibar, centilmen bir kalkışla ben de daha fazla durmayayım, gideyim. Gitti. O günden sonra zaten konuşmaya başladık.
Taktik, hepsi taktik.
<laughs>
Taktik kolileri bıraktım. Dedim ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim size. Giderken de bunun kedisi vardı. Şivas, hala da var kedisi.
Ama babam da.
Ee, babasında. O zaman e, Damlada kalıyordu kedi. Onu sevdim filan. Onu sevmemden de sen şey demiştin. Çok et, çok etkilendim filan demiştin.
Aynen.
Hani hayvan sevmen veya kedi şey yapmam filan.
Tabii. Ya benim yani kediyi gördüğü gibi sarılıp öpmeye başladı ve bu direkt şeydi. Bir artı. Artı puan hemen. Başlıyorum, hazır mısın? Bu arada Uğur sorunun hiçbirini bilmiyor. Ben biraz ekran görüntüsü aldım. Birazcık baktım şimdi, yalan söyleyemeyeceğim. Uğur'un ideal kadın tipi ne? İlayda sormuş. <laughs> Hayır, doğruyu söyle. Biliyorum ben olmadığımı.
Nasıl sen olmadın diyor.
<laughs> Biliyorum, doğruyu söyle.
Neden altı yıldır seninleyim o zaman?
Hayır, yalan söylüyor arkadaşlar.
Nasıl yalan söylüyor?
Doğruyu söyler misin?
Böyle ortalama bir yetmiş boyunda olsun isterim. Sen bir altmış sekizsin zaten. Sen onu kurtarıyorsun.
Evet, yani yakın, evet, evet.
Eskiden mesela çok fit, zayıf severdim. Sonradan o biraz böyle balık etliye döndü.
Mecbur kaldı bence.
Ondan sonra mecbur kaldı değil, bilmiyorum yani, gerçekten balık etliye döndü. Sonra Damla balık etlinin biraz üzerine çıkınca dedim eski balık etli <laughs> haline dön. Yok yok, şaka yapıyorum. Ee, yani öyle bir kafamda şey oluşturmadım hiç ya.
Soruyorum. Kıska...
İdeali ama ideali burada yani.
Tamam, teşekkürler. Biraz kameraları oynatı çaktırmayın. Kıskanç mısınız? Aynı anda cevap verelim mi? bir, iki, üç deyip. bir, iki, üç.
Evet.
Evet, kıskancım. Hiç çaktırmam ama sinsi sinsi kıskanırım. Uğur da kıskanç bence ama evet.
Ama yerin yani yerine göre.
Böyle çok da şey değil yani, ay yeter be falan olmuyorum. Güzel bir soru. Elif Mutlu demiş ki sen bazen işte Uğur bazen sen vlog çektiğinde of Damla yeter artık indir şu kamerayı falan, kamerayı, kamerayı falan diyor mu?
Yani yirmi sekiz kere falan tekrar aldığım zamanlar oluyor. O zaman hani yeter da diyorum, hani yeter yani.
E, koymuyorum o yüzden bilmiyorsunuz ama bir cümleyi dilim dönmüyor, ne bileyim saçmalıyorum, üç beş kelime birden konuşamıyorum. Onları sekiz dokuz saat tekrar alınca evet Uğur arkadan bağırıyor yeter artık diye. Cerciler galiba. Hiç dayanamayıp ayrılmak istediğiniz zaman oldu mu? Dürüst cevap lütfen. Bir dakika, bir, bir, iki, üç diyeceğiz, tamam mı?
Ver bakayım. Ver.
bir, iki, üç diye sayacağız.
Hadi.
bir, iki, üç. Evet.
Evet. <laughs> Şu an Damla şok. Olabilir canım.
Oldu.
İnsanların burasına geldiği zamanlar olabilir yani.
Tabii. Bu soru bana.
Hmm.
Eğer Uğur hayatında olmasaydı hayatına ne gibi değişiklikler olurdu demiş biri. Ben hem çok sorumsuz bir insanım, hem çok geleceği düşünmeden yaşayan bir insanım. Zaten bu da sorumsuzluğu doğuruyor aslında. Hem de böyle çok, yani hani böyle aman modunda bir insanım. Uğur olmasaydı ne şu anda YouTube'la ilgileniyor olurdum, ne ne bileyim yani her anlamda düşünün hiçbir işte kararlı olmazdım ben. Buna benzer birkaç soru daha var, ona zamanı gelince şey yapacağım, cevaplayacağız. E, demiş ki Uğur'un yani Uğur'un ailesiyle tanışıyor musun? Ben Uğur'un ailesiyle Uğur benim ailemle tanışmadan önce tanışmıştım. Neden hiç göstermiyorsun, gözükmüyor diye soranlar var. Yani herkes sonuçta kamera önüne çıkmak istemez. Bir de hiç böyle bir şey olmadı yani. Öyle bir ortam olmadı. Hadi gelin vlog çekelim falan diye bir şey olmadı. Ama evet, tanışıyorum. Gizem Topuzlu demiş ki uzun süreli bir ayrılık yaşadınız mı? İlişkiniz için bu kadar yeter dediğiniz oluyor mu? Yani artık olmuyor, bu kadar yeter dediğiniz oluyor mu?
Uzun süreli bir ayrılık yaşamadık. Diğeri neydi? Çok bu kadar yeter olmuyor dediğiniz oluyor mu? Ben Damla'ya hep şey esprisi yapıyorum. Kabak tadı vermeye <laughs> başladı.
Bir şeye kızıyor, yeter artık kabak tadı verdi bu ilişki diyor.
Ama Damla'nın suratı böyle yani
<laughs> Sadece bir defa böyle bir, adı ayrılık gibi değildi yani, böyle bir küslük gibiydi.
küstük.
Bir hafta bir iletişim kopukluğumuz oldu. O kadar. Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi kavga ediyor musunuz? Ne sıklıkla diye böyle sorular var. Cevap verebilir miyim müsaadenle?
Evet.
Bakma sorulara. Ee, üç gündür kavgalıydık, öyle düşünün. Üç gündür her akşam kavga ettik ama çok böyle zedeleyici kavgalar değil. Genelde bir sebepten başlayıp devamı gelen kavgalar.
Yani bir ilişkide eğer kavga yoksa, her şey toz pembeyse sana neden buradan bakmak istiyorsam anlamadım aynada.
<laughs> Ayna var karşımızda.
Yani o, o ilişkiyi bir sorgulamak lazım yani. <clears throat>
Ama hiç kavga etmeyen insanlar da olabilir şimdi, öyle değil mi?
Orada bir sıkıntı vardır ama ne demek ya kavga? Kavgasız ilişki mi olur ya? Tabii ki de tartışacaksın, kıskanacaksın, bir şeyden dolayı kızacaksın, edeceksin yani.
<laughs> Bu konuda evet, sertsin, anladım.
Varsa biz kavga etmiyoruz diyen vallahi yazsın yoruma, helal olsun diyeceğim.
Ayşe C P altmış bir galiba Trabzon'da. Demiş ki birbirinizde sıkıcı bulduğunuz huylarınız. Uğur aşırı evcimen. Evde oturayım, evde film izleyeyim, evde muhabbet edelim, evde zaman geçirelim modunda biri. Ben de tam tersi olduğum için Uğur bu konuda sıkıcı buluyorum.
Damla da sürekli dışarı çıkayım, <laughs> sürekli dışarıda bir şeyler yapalım, gezelim, tozalım. Ben de Damla'da bunu sıkıcı buluyorum. Yeter artık diyorum yani hani bir evde oturalım da.
<laughs> Çok güzel cevap verdi.
Çünkü bütün gün, ben zaten işim gereği bütün gün dışarıdayım, insanlar arasındayım. Şimdi hal böyle olunca da eve arkadaşlarımla da böyle evde vakit geçirelim. Ne bileyim eğer ya PlayStation oynayalım, bir şey yapalım, film izleyelim, dizi izleyelim. Yani bu kafadayım hep.
Geçiyorum. Su Alpsoy demiş ki aldığın eleştirileri Uğur'la paylaşıyor musun? Paylaşıyorsan Uğur'un tepkisi ne oluyor? Hep paylaşıyorum. Kötü yorumu da paylaşıyorum, iyi yorumu da paylaşıyorum, çok ağır eleştiri de paylaşıyorum. Uğur'un da genelde çok, gerçekten çok mantıklı cevapları oluyor. Hak verdiyse tamam bak sen de bunu dikkate al diyor mesela. O zaman bunu yapma diyor. İyi bir eleştiri bulmadıysa o zaman da boş ver, buna canını sıkma, kafanı takma falan diyor. Ne?
Genelde pozitif, yani ben pozitif, toparlayıcı.
Evet.
Yani o şekilde yaklaşıyorum çünkü öyle yaklaşmam gerekiyor. Çünkü e, Damla kötü yorumları cevaplıyorum videosunda zaten bahsetmişti. Damla yorumlara biraz takılıyor. Genelde toparlayıcı taraf ben oluyorum.
Ee, Blog by Burcu demiş ki ilişkinizi kısmen göz önünde yaşamanın size zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Zarar verdiğini şu an için düşünmüyorum. Çünkü zaten en nihayetinde e, sizinle paylaştığım şeylerin dışında da tabii ki de bir beraber geçirdiğimiz bir zaman ve bir hayatımız var. E, ama zarar verirse bana şu zarar verebilir. Onun hakkında gelen yorumlar olabilir ya da ilişkimiz hakkında yapılan kötü yorumlar olabilir. Bu bizi etkilerse etkiler ama e, hayır, genel olarak Zarar verdiğini düşünmüyorum.
Örnek veriyorum, ayrıldık diyelim. Bu kadar video vesaire beraber. Ha, o zaman bir sen bunları belki silmek zorunda kalırsın. Belki ne bileyim bırakırsın, kalır. Bilmiyorum nasıl olur. Belki telif atarım.
<laughs>
Bilemezsin yani. İşin orasını bilmiyoruz. İkimiz de bilmiyoruz. Yani ileride ne olur ne biter ama şu an için zarar verdiğini ben düşünmüyorum.
Evet. Evet, zaten böyle bir soru daha vardı. Ayrılırsan bu kadar videoyu ne yapacaksın diye. Nasıl ayrıldığımız da çok önemli ama bu konularda ben biraz katıyım. Muhtemelen ay o kadar video çöp olabilir.
Damla'ya şu, şu konuda inanıyorum ki, yani bize şu konuda inanıyorum ki e, ihanet ve yalan olmadığı sürece biz ayrılmayız.
Evet, bence de. O konuda ben de sana güveniyorum. Sude Dedeler demiş ki, sevgilinde bulduğun en sinir bozucu özellik ayaklarını yere sürtmesi hariç. Tırnak yemesi. Bir de çok eğiliyor.
Damla'da en sinir bozucu bulduğum özellik Damla, e, Damla'nın hiçbir şeyi bilmediği şey hakkında bile yorum yapabiliyor. Sen de en sinir bozucu bulduğum özellik bu.
Ha. <laughs> Yani tahmin yürütüyorum arkadaşlar.
Bu bir. İkinci sinir bozucu. E, şimdi örnek veriyorum, ben Damla'ya diyorum ki, yo, yo, iki, iki, bir tane daha var hatta.
Nasıl doluymuş.
E, Damla'ya ben bir şey diyorum. Bunu diyorum böyle böyle yapma diyorum. O bana şey yapıyor. Sen ne anlarsın falan gibilerinden böyle bir çok tınlamıyor. Sonra hiç alakasız saçma sapan birisi aynı şeyi söylüyor. Bana gelip diyor ki sanki ben onu söylememişim diye gibi. Ya bu böyle böyleymiş biliyor musun bilmem bilmem. E ben sana demiştim diyorum. Ya sen demiştin de ama şimdi filan.
Buna benzer bir soru var. Birbirimizi en sevdiğimiz ve en sevmediğimiz özellikler diye. Uğur'da en sevdiğim özellikler bir, çok destekleyici olması. İki, çok yardımsever olması.
Üç. Hanım köylü olması.
<laughs> Süt çocuğu olması falan. Üç, çok uyumlu olması. Özellikle askerden sonra çok değişti. Çok uyumlu olmaya başladı. Bu çok hoşuma gidiyor.
Sürekli dışarıdayız gördüğünüz üzere.
Hemen hemen her <laughs> hemen hemen her şeye tamam diyor artık. Dört, iyi bir dinleyici olması. Aslında daha sayarım biliyor musun aşkım? Gerçekten daha sayarım. Sevmediğim huyları da az önce söylediğim gibi bazen çok evcimen oluyor. Bazen çok konuşuyor. Aa, çok yüksek sesle konuşuyor. Buna gerçekten aşırı sinir oluyorum. Telefonla konuşurken sürekli yürüyor. Ona da çok sinir oluyorum. Ee, onlar başka.
Ayaklarımı sürtüyorum, tırnağımı yiyorum.
Bir de şey, <laughs> Allah'tan değiştirebilecek şeylere uyuz oluyorum. Farkında mısın? Çok tez canlı. Hemen olsun, hemen halledeyim.
Evet.
Ee, dediğim gibi tam kötü özellik sayılmaz ama bu.
Ya bir şey söyleyeceğim, burada durdurabilir misin? Senin hakkında çok sevdiğim bir özellik yok. <laughs> İstemiyorum.
O zaman sevmediklerini söyle.
Sevmediklerimi sayayım aşkım, hemen bir sürü var. Damla gerçekten tahammülsüz birisi. Damla'nın en kötü huyu, hani bana diyor ya tez canlı bilmem ne falan. Damla'da da tahammül yok. Yani bir anda bir şeye parlayabiliyor, modu düşebiliyor, sinirlenebiliyor. Bir tahammülü yok yani. Benim Damla'da en sevmediğim özellik bu. Sevdiğim özellikte sürekli mesela bana yeni bir şeyler öğretebiliyor, katabiliyor. O huyunu seviyorum Damla'nın.
Çünkü ben de yeni bir şeyler öğreniyorum. Seninle paylaşıyorum.
<clears throat> Yani gündemi Damla'dan öğreniyoruz yani.
<laughs> Geçiyorum.
Bu arada senin benimle bu arada senin benimle benimle alakalı saydığın şeyler senin için de geçerli.
Sen bakma. Hı.
Yani kıskanması, sahiplenmesi.
Ben öyle şeyler saymadım ki.
Uğur seni bu kadar desteklemeseydi bu kadar video çeker miydin? Asla çekmezdim. Zaten YouTube'a başlamam Uğur'la paralel ilerledi. Hatta e, vlog kameramı Uğur hediye almıştı bana. Çekmezdim. Dediğim gibi bana bu sorumluluğu o öğretti.
Peki ben olmasam YouTube'a başlar mıydın?
Ya denerdim, muhtemelen vazgeçerdim. Birinci, ikinci videoyu çeker, üçüncüde vazgeçerdim ama işte Uğur asla şey yapmadı o, o dönem. Bıraktırmadı. Hayır sen çek, sen çek, bekle biraz daha falan oldu. Evet, bu o konu. Okey, tamam. Ee...
Bu konu okey.
<laughs> Begüm Gök demiş ki hesabı kim ödüyor? <laughs> Arkadaşlar bizde asla böyle takıntılar yok. Ben de ödüyorum, o da ödüyor. Ya bir mekanda şunu yaşamıyoruz biz. Hani ilk, ilk hangimiz önce davranacak gibi bir şey olmuyor. Bende para yok diyorum. Onda varsa o ödüyor. Onda para yoksa o bende para yok diyor. Evet, bu, bu durumları çoktan aştık bence biz. Ya bu arada ilk tanıştığımız günden itibaren hiç para muhabbeti.
Ama benim ilk yemeğimi Damla ısmarlamıştı. Yani ilk buluşmamızdaki, dışarı çıkacağımızdaki yemeğimi Damla ödemişti.
<laughs> Ama o da benden bir kıyaktı yani hani.
Sonra dedim ki helal be kıza bak be.
<laughs> E, trip cümleleriniz neler? Aslı Yaren Kerkez demiş ki mesela hangi cümleyi ya da hangi kelimeyi söylerse diğeri onun tripli olduğunu anlar. Kes be falan diyorum. Kes ya diyorum. <laughs> Konuşmamak için.
O artık kavga konusuna dönüyor.
<laughs>
Yo, da ben Damla diyorum.
Evet, isimle hitap etmeye başlıyor bir anda.
İsimle hitap etmeye başlayınca o bil ki o.
İnsan sevgilisiyle sarmaş dolaş, hava atarak gezinmez mi yani? Siz harbi kanka gibisiniz. Bu aslında yanlış bir e, görüş, bu yanlış bir fikir. Ben sizin önünüzde sürekli Uğur'a sarılıp Uğur'u öpmem. Gerçekten öpmem. Yani hani bunu bu kadar göstermem.
Onların içinde dışarıda da dışarıda da yani.
Evet yani çok zaten öyle biz çok aşk böcekleri mış mış bir çift değiliz.
Mıç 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 mıç.
Mesela kanka gibisiniz demiş ki bunu da bence size verdiğimiz enerjiden dolayı böyle hissediyor olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi e, kameranın önünde tabii ki de daha böyle enerjik, daha canlı olmaya çalışıyoruz. Birbirimize şakalar yapıyoruz, gülüyoruz, ediyoruz. Bu böyle düşündürüyor olabilir ama no arkadaşlar. Tabii ki de iki sevgiliyiz ama yeri geldiğinde de aynı zamanda da yani çok iyi iki arkadaşız. Bu dengeyi de kesinlikle iyi koruduğumuzu düşünüyorum. Diğer türlü zaten bir şeyler o ilişkide azalır ve biterdi. Ha buna benzer bir soru daha okuyacağım çünkü bu sorular biraz garibime gidiyor benim. Birbirinizden sıkılmıyor musunuz? Her gün birliktesiniz. Her gün birlikte değiliz. Ayrıca Uğur, e, yani sizin gördüğünüz dönemde Uğur askerden yeni gelmişti. İşe daha başlamamıştı. E, tadını çıkarttık. Tabii ki de beraber tatile gittik. Her gün beraber e, gezdik, eğlendik. Ama mesela şu anda günün sekiz on saati Uğur'u görmüyorum ben. E, görüyor olsam da ki bu üç dört ay denendi, test edildi. E, yok, sıkılmadım.
Ben de sıkılmadım.
Sıkılmıyorum. Yani aksine yanımda olmayınca sıkılıyorum bence.
Ben de çok özlüyorum.
<laughs> Ama Niye böyle donuk söylüyorsun bunu? Geliyorum yine soru listesinde en az her satırda dört defa sorulan bir soruyu. O da şu. Neden evlenmiyorsunuz? Bu soruya ben de bir soruyla karşılık vermek istiyorum. Neden evlenmek zorundayız ki? Kötü anlamda söylemiyorum. Ama neden herkes böyle bir şey bekliyor bizden?
Ya ben sebebini söyleyeyim çünkü diyor ki altıncı yılınıza girmişsiniz artık. Hani daha neyi bekliyorsunuz yani? Hani tanımak için haklı bir soru ama bunun tabii ki de sebepleri var. Damla e, okuyordu. Üniversitesi vardı. Ben askerliğimi e, bitirmemiştim. O yüzden de bu beş senelik süreç bu şekilde geçti.
Hiç o anlamda düşünmedik bunu zaten.
Evet.
Ya gerçekten inşallah yanlış anlaşılmam ama neden bu kadar acele etmemiz gereksin ki? Yani biz zaten beraberiz, iyi zaman geçiriyoruz. Ya neden hemen bir adı konulmalı zorunluluğu hissediyorum ki? Hissettiriliyor ki. <laughs> Bunu sadece siz yapmıyorsunuz. Tabii ki de çevremde de soran insanlar var. Ben şu anda iyiyim. Uğur da şu anda böyle iyi. İyi misin?
Hayır.
<laughs> İkimiz de aslında bu tarz şeyleri çok da ailelere yıkmak istemiyoruz.
<laughs>
Bu da çok büyük bir şey. Yani bunlar gerçekten konuşulan şeyler. Ee, çok büyük paralar harcansın istemiyoruz. Gerçekten kocaman bir işte organizasyon, beş yüz kişi falan asla böyle bir ikimizin de hayali yok. Daha böyle naçizane halledebilmek.
Ben bütün köyü yığıyormuşum oraya.
<laughs>
yüz seksen kişi.
ee, bu yani anlatabildim inşallah. Ve bir şeyler tam olarak yoluna girmeden Uğur'un işi benim işim gibi e, böyle bir karar vermedik.
Ben hep şeyim ya böyle, hep aya, ayağımı yorganına göre uzatan, garantici.
Evet, çok garantici.
Ha, kimi insanlar vardır aceleye, aceleye getirir böyle, yeter ki olsun da olsun, hani nasıl olursa olsun sonrasında bakarız der. Ben öyle bir insan değilim, olmadım da bu zamana kadar. O yüzden de e, bir şeyleri garantiye almadan ben o yola girmek de istemiyorum.
Rastgele olacaksa olmasın, güzel olsun, her şey yolunda olsun, düzgün olsun.
Planlı olsun, düzgün olsun.
Aynen. Doğru, mantıklı. Bu soruyu böyle cevapladık. Yani evlenmiyor musunuz? Şu an evlenmiyoruz. Evlenirsek sö- söyleriz diyormuşum. <laughs> Söylemem.
Haberiniz olur.
Evlilikle ilgili birkaç soru daha var. Evlenseniz demişler ki hanginiz kaç çocuk istiyor ve cinsiyetleri demiş.
Erkek istiyorum, tek çocuk istiyorum.
Küçüklükten beri gerçekten çok özendiğim bir şeydir. Yani doğurmayı değil, gördükçe özendiğim bir şeydir. İkiz çocuğum olsun çok isterdim.
Ama Damla sarışın ve renkli gözlü çocuk istiyor.
<laughs> Sarışın.
Ben de, ben de o yok yani. <laughs> Ben esmer zeytin gözlü yani. Ben de o yok aşkım.
Zeytin göz.
Değil miyim zeytin göz? Zeytin göz.
<laughs> Balayına nereye giderdiniz diye bir soru var.
Kanal senin ya, sen önden cevap ver.
<laughs> Çünkü düşünecek ben söylerken.
Ben bir...
Ben e, gitmek istediğim tabii ki çok bir yer var. Balayı için de şeye gitmek isterdim. Tulum'a. Neden derseniz çok uzun süre Tulum vlogları izlemiştim. Yani değişiklik olur öyle hem. E, bu ilişkiyi nasıl böyle diri tutabildiniz ve nasıl bu kadar uzun süre tutabildiniz diye bir soru var.
Biz Damla'yla altıncı yılımıza girdiysek bence en önemli unsur tamamen zıt karakterler olmamız. Ya şöyle en basitinden şöyle söyleyeyim. Ben Damla'yla tanıştığım zaman Damla rock dinliyordu, ben arabesk dinliyordum. Ben ona arabeski sevdirdim bu arada. <laughs> Yani ben de onun sevdiği tarzda müzikleri dinlemiyorum.
İçimdeki arabesk çıktı benim.
Yani sürekli birbirimize bir şey katıyoruz. Çünkü tekrarlamıyoruz birbirimizi.
Ama işte evet, şunu demeye çalıştım ben sana. O zıtlıklar bir süre sonra birbirini tamamlamaya başladı.
Ben İngilizce mi konuşuyorum? Sen beni tercüme ediyorsun sürekli.
<laughs> Ben anlamadım seni. Hala zıt karakterleriz ama birbirini tamamlayan zıtlıkların olduğunu fark ettik. Yani müzik zevki bir örnektir. Alışkanlıklar bir örnektir. Ee, gezmek istediğiniz yerler bir örnek. Yani her şey zıtken onların aslında beraber yan yana geldiğinde de güzel olabileceğini e, gördük. İkincisi, hep söylerim, yine söylüyorum. Uğur'la yapmaktan keyif aldığım bir şeyler olmasaydı ama Uğur'u çok seviyor olsaydım bu ilişki sürmezdi.
Tabii benim için de öyle.
Sürmezdi. Ama birbirimiz birlikte ya, ya birlikte yapmayı sevdiğimiz çok şey olduğu için ve her gün yeni bir tane daha eklendiği için o listeye ve bu o ilişkinin o duygusal tarafının yanında aynı zamanda çok daha güzel bir şey oluyor. O ikisi beraber tamamlanınca da böyle yuvarlanıp gidiyorsunuz. <laughs> Bunu cevaplayacağım.
Ne bu?
<laughs> Uğur bir hayvan olsa ne olurdu? O rap gorillere benzetirim. <laughs> Ama hayır, ama iyi anlamda böyle hani büyük büyük böyle biraz da şey ya.
Maymun mu demek istiyorsun yani?
Oo falan diye benzetiyorum. Kötü bir anlamda yok. Sadece yanında. Evet arkadaşlar, gerçekten sorular bitti. Çok benzer sorulardı. Ama bence güzel bir soru cevap oldu. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Eğer bu videoda çok konuştum diye bana sinirlenirseniz de sonuna kadar haklısınız. Ben biraz heyecanlanmış olabilirim. Uğur da birazcık utanmış olabilir. Bunu böyle dengeledik ama bence o hiç şikayetçi değil şeyden.
Neydi?
Çok konuşmadığın için.
Ben mi?
Evet.
Konuştum ki ben yani. Bana sorulan bölümleri cevapladım.
Ee, umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım verdiğimiz cevapları da beğenmişsinizdir. O zaman şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Bu arada makyajımı gördünüz değil mi?